Adam ne yapacak biliyorsun? Gündüzün ortasında kadını alacak, onunla beraber olacak. Alel aşikare. Cami'u vesetet tarik. Yolun ortasında kadınla cima yapacak, birleşecekler. Öpüşüyorlar, möpüşüyorlar. Oluyor mu? Yani la yunkürü zâlike ahadun. Hiç kimse de buna ayıplamayacak ha. Ya hemşerim sen ne yapıyorsun ya falan demeyecek. Utanmıyorsunuz mu? Diyemeyecek, diyemeyecek. Ulan yobaz, defol git o zaman diyecekler buna böyle. Mağara adamı. Feyekunu emseluhum yevmeydin ellezî yekulu. O zaman var ya mesela bir adam dese ki lev nehayteha anit tarik kalilen. Ya şu yoldan azıcık şöyle bir kenara çıksanız, azıcık bir kuytu köşeye saklansanız da yapsanız be kardeşim. Tamam madem yapıyorsunuz da hani bari şöyle bir şu direğin arkasına geçin. Hani şöyle biraz ayıp ya falan. Adam korkusundan bu kadar söylese fezalike fihim, işte o zaman bu adam mislu Ebi Bekir'in ve Ömer fikum. Sizde Hazreti Ebu Bekir neyse, Hazreti Ömer neyse öyle olacak işte. Bu kadarcıkın bir emri bil maruf yapan.